Bilmiyorum.
Göğsüne bakarlar.
Gördüğünüz gibi burada bayağı 5 tane işte hani bildiğimiz yer döşemesi var. Susan bunları da kırıyor.
Ay.
<laughs> Zeynep'e fenalık geldi.
Acı çekiyorum izlerken.
Ay gerçekten.
Evet.
Neyle rakamı alıyordum.
These are for
Yeah, for floor.
floor.
Yeah.
The tiles. So
Gördüğünüz gibi bayağı bayağı bildiğiniz sesini duyabiliyorsunuzdur sanırım mikrofonumdan.
I remodel on weekends.
Gördüğünüz gibi onları paramparça edecek.
Okay.
Go.
Are you ready?
Yeah, sure. Fatih. Biraz önce dedin ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Fatih böyle kaldı. Bu çıkmadı Fatih'ten.
That's not enough for your home. <laughs>
İnanılır gibi değil yani gördüğünüz gibi.
I got a little smashed up.
Fatih söylediğin hakikaten doğru. Şunu gördükten sonra bir adam Suzan'a yaklaşmaya korkabilir bence.
Yani kafa atarım diye bir şey yok. Bir göğüs atarım görürsün belanı.
Bu şey gibi oldu. <clears throat> Avrupa yakasının şahika seni göğsümle döverim diyebilir yani.
Kesin.
<laughs> Bence. Mucizelerimle döverim. Niye olmasın? Peki.
Okay. Clean up crew.
Son bir şovumuz daha var. Hani biz de aa nereye gidiyorsun karpuz kesecektik daha deriz ya. Suzan bizim için karpuz kesecek efendim. İsterseniz karpuzumuzu buraya alalım. Buyurun.
Karpuz Day! Should be every day!
Ne kadar hayat dolu bir kadın bir de.
Her gün karpuz günü olmalıdır diyor.
Table.
Teşekkür ederim. Ben alayım karpuzu, yardımcı olayım size. Masayı çevirirsen. Masayı çevirirsen. Zahmet olacak. Teşekkür ederim.
Evet.
Okay.
Okay.
Üstün beyaz.
Okay.
Be careful.
Senin?
Karpuz Day. I don't know if this is going to work, but we're going to try it anyway.
Karpuz günü efendim. Bugünden itibaren bugünü karpuz günü ilan edeceğiz tabii.
Okay.
Öyle bir durum var.
Everybody should have karpuz in their life.
Açılalım biraz şöyle.
Karpuz meme. <laughs> Okay. Ready? Goodbye, karpuz. Run! I know you want a piece.